Türk Eğitim-Sen Malatya Şube Başkanı Ekrem Şenol, Şırnak'ın Cizre ilçesindeki öğretmenlerin kısa mesajla bölgeden uzaklaştırılmasına ilişkin açıklamalarda bulundu.
Çatışma ortamı nedeniyle öğrenci ve öğretmenler can güvenliği endişesi yaşamaktadır. Bu konuda çözüm odaklı adımlar atılması yönünde tüm taleplere rağmen bugüne kadar hiçbir somut adım atılmamıştır. Sendikamızın eğitim öğretim yılı başında bölge illerinde yaptığı araştırma ile dile getirdiği sorunların görmezden gelinmesi ve hükümetin gerekli adımları atmaması nedeniyle sorunlar daha da derinleşmiş, çatışmaların yoğunlaştığı bölgelerde günlük yaşam ve eğitim fiilen durmuştur. on üç Aralık Pazar günü Şırnak'ın Cizre ve Silopi ilçesinde görevli öğretmenlere İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından cep telefonu üzerinden tartışmalı bir mesaj gönderilmiştir.
Şenol yaptığı açıklamada, hizmet içi eğitim semineri falan yalandır. Öğretmenlerin can güvenliği olmadığı için mesaj atılmıştır. Öğretmenler evlerine gitmiş, P K K terör örgütünün istediği olmuştur dedi.
Cizre ve Silopi İlçe Milli Eğitim Müdürlükleri ilginç bir şekilde üstelik eğitim öğretim döneminin tam ortasında öğretmenlerin Silopi'de on dört, on beş, on altı Aralık iki bin on beş tarihlerinde, Cizre'de ise süresi belirsiz bir şekilde hizmet içi eğitime alınacaklarını bildirmiş, eğitimlerini de memleketlerinde katılabileceklerini ifade edilerek bu ilçelerde çalışan öğretmenlere adeta ilçeyi terk edin mesajı verilmiştir. Öğretmenlerin bir bölümünün ilçe milli eğitim müdürlerinden, müdürlüklerinden gelen kısa mesaj ile ilçeden ayrılmaya başlaması ve bölgede yaşanan yoğun askeri hareketlilik başta öğrenciler ve aileler olmak üzere halk üzerinde büyük bir endişe yaratmaya başlamıştır. Kentleri boşaltın, operasyon yapılacak mesajı verilmiş. Gerekçe olarak hizmet içi eğitim semineri gibi inandırıcılıktan uzak bir bahane sunularak kamuoyu açıkça yanıltılmaya çalışılmıştır. Milli Eğitim Bakanlığı görevi aldığı kararlarla iktidarın savaş politikasına onay vermek, öğrenci ve öğretmenlerin can güvenliğini tehlikeye atmak değil, yaşanan şiddet ortamının sona erdirilmesi için adım atmak, eğitim öğretimin sağlıklı koşullarda yapılması için harekete geçmek olmalıdır.